Avlularda camdan çıksan diye beklerdim. Saatler tüketirdim bana bir baksan diye. Güneş senle doğardı, aylar senle sevdiğim. Gözlerimden gönlüme şöyle bir aksan diye. Şimdi dağlar ardında eller mi aldı seni? Geç kaldığım sevdama keşkeler saldı beni. Bir çocukluk bahtımdan alıp da çaldı seni. Bari gir düşlerime bakayım yaksan diye. El düştüm eller aldı, kara baht bana kaldı. Hangi güzel gördüysem siması sana çaldı. Azrail'e gerek yok, sevdan canımı aldı. Bekliyorum dolanıp kefenim taksan diye. Uzaklarda yad oldum, kendin biçen yel oldum. Günahın boynumda boğulan bir sel oldum. Şimdi aklım başımda, diyorlar ki del oldum. İste ölüyüm mezarıma bir çiçek atsan diye. İste ölüyüm mezarıma bir çiçek atsan diye. Bir çiçek atsan diye.